İsminiz neydi? Hı? Beyza Hanım. Beyza, kaçıncı sınıftaydınız Beyza Hanım? 3. Daha 3 seneniz daha var. Aa, ne güzel. Oyunu anlatayım, hiç zor değil. Yani evet, hiç zor değil.
Beyza'cığım ben de bilmiyorum bu arada. <laughs> Ay, benim en sevdiğim dizilerden biri.
Buyurun.
Hadi bil bakalım.
Nasıl bilelim?
Süre bitti mi?
Geçmiş olsun. Harikaydı. <laughs> Tamam dur gösterme. Hadi bir 5 saniye daha verelim.
Nasıl yani 5 saniyede mi anlatacağız?
Evet. Bunu yaparken 3 saniye daha gitti.
Cemil.
Ver bir 5 saniye daha ver. Cemil değil, Beyza.
Hayır Cemil. Dizi Cemil.
Hayır, sen Cemil'sin.
Dizi.
Evet.
Dizi Cemil. Katil. Biri bildi. Bizimkiler.
Bizimkiler, bu kız nereden bilsin bizimkileri?
Ben bizimkilerin fanıydım ya.
Bu kız zaten 2012'li falan. Yani abarttım.
Ben bizimkileri hala izliyorum.
Kaçlıydınız?
<laughs>
2001. Yani işte 11 yıl saptırdım ama olsun.
Yılbaşı.
Tamam.
Macaulay Culkin.
Bebek.
Ha, evde tek başına Home Alone.
Vay, ne güzel anlattı be!
<laughs>
Helal olsun ya Beyza'ya bak sen.
Ama 5 saniye çok az.
Evet.
10 yapın bari.
Oğlum pazarlığını yapmayın bizimle.
Ya of.
Demin size 20 saniye verdim.
Tamam.
Başladı süre. Korkma korkma sen.
Ay, bir dakika dur. Rockçı Serpil <laughs> diyormuş.
<laughs> Rockçı Serpil dedi, duydunuz mu? <laughs> Bir 5 saniye daha verelim Cansu.
Kedi keserler bunlar.
Aa.
Satanist.
Heh. Exorcist filmi nasıl anlatacağım bilemedim.
Ha, yine berbat anlattı Eda Hanım.
<laughs> Evet ya.
Alkışlıyoruz Eda Hanım.
5 saniyede ben
Kötü filmler geliyor.
Evet, evet.
düşünemiyorum bile ya.
Size bayılıyor Beyza.
25 saniye.
Başladı süre.
Şapkacı.
Ha şey, Alice in Wonderland. İbrahim'in müzikali.
Bravo, bravo.
<laughs>
Tebrik ediyorum. Beyza yağ gibi anlatıyor, inanılmaz. Başladı!
Tamam dur. <laughs> Ay eyvah.
Ver 5 saniye daha ver.
Pastane. <laughs> Afişinde kırmızı güller vardı.
<laughs> 5 saniye daha ver.
Bu o değil miydi ya? Evet, afişinde kırmızı güller vardı. Kız yerde yatıyordu. Sarışın oyuncunun adını unuttum. American bir şey ama onu da söylemiş mi oldum?
O beauty.
Ah, o beauty, bu pasta. Ay, söyledim. <laughs> Bu 5 saniye beni çok gerdi.
Gerçekten Eda Ece'ye atak geçirttik. Buyurun. Başladı!
Ay.
Pardon, çok özür dilerim.
Ay ama
Bu ne?
yaşıyor ömrüm.
5 saniye daha.
Şarkı mı bu?
Hayır.
Hayır ama ben oradan anladım.
Buyurun.
Gel benim yarim oluver şimdi.
İkinci bahar.
Bravo bildi. Yine çok iyi anlattı Beyza.
Aferin kız. Beyza inşallah şarkıya uyan bir şey gelir. Senin yönteminle cevap vereceğim. Kız boşuna beyin cerrahı olmamış.
<laughs> Buyurun. Evet. Daha olmamış zaten.
Ah! İşte bu benim en sevdiğim.
<laughs>
<laughs> Al Bundy'de oynayan kişi başrolünü oynuyor yine.
Ver 5 saniye daha.
Sofia Vergara var. O da oynuyor. Komedi dizisi.
Modern Family.
Evet, bravo.
Evet bildi işte Eda da sonunda anlattı.
Kovalamaca.
Ha bu Will Smith'inki mi?
Fare.
Ha yok, Leonardo DiCaprio'nunki. Fare.
Fare.
Ha Tom ve Jerry.
Evet bravo Beyza yine çok iyi anlattı.
Son mu?
Sondu.
Aa! Ben bunu hep derim ki keşke ben oynasaydım. Sen tabii onu nereden bileceksin? <laughs> Beyaz bir kıyafet hayal et.
Ver ver.
Ve şu an Camdaki Kız'da oynuyor onun başrolü.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Camdaki Kız'da oynuyor. Böyle hayır hayır, daha eskileri düşünün. Esmer Hoş Bayan.
Beyza nereden bilsin?
<laughs> Ruhsar.
Bildin mi?
Bildim.
Bildin mi?
Bunu bildim.
Bildin.
Ruhsar benim en sevdiğim dizilerden biri.
Ama
Şimdi olsa oynarım.
Ama camdaki kızı seyretmiyorsun galiba.
<laughs>
yok, onu da biliyordum. Aklıma gelmedi.
Hande Ataizi bilemedi.
Neyse boş ver artık. Bu 25 saniye olsun.
Çok güzel. Beyza harika yarıştı.
Kazandı.